Aylardır hemen herkes söylüyor. Ekonomi dibe vurmuşken, anketlerde A K P sürekli inişteyken ve bu koşullarda seçime gidilirken Erdoğan acilen bir şeyler yapmak zorunda. Ne yapabilir? Dara düşmüş kitlelere geçici bir kaynak yaratmaktan İmralı'yla pazarlığa, hatta sınırlı bir af ilanına kadar değişik olasılıklar konuşuluyor. Ama en çok zikredilen ihtimal sınır ötesi bir operasyon yapıp muhalefetin de iktidar safına geçeceği bir milli birlik havasında seçime gidilmesi. En güçlü ihtimal Suriye operasyonuydu ama Erdoğan'ın buradaki hareket alanı dar. Hem Moskova hem Washington hem de Tahran böyle bir operasyona karşı çıkıyor. Ege'de kriz yaratma ihtimalinde ise karşısında NATO bariyeri var. Ya Irak? Neden olmasın? Çarşamba günü Irak'ın Dohuk bölgesindeki Zaho'da sivillerin piknik yaptığı alana yönelik saldırıda dokuz kişi öldü, yirmi üç kişi yaralandı. Irak'ta ulusal yas ilan edildi. Başbakan El Kazimi Türkiye'yi suçladı, topçu atışının ülkenin egemenliğinin ihlali olduğunu söyledi. A B D ve İran saldırıyı kınadı. Almanya, Irak'ın egemenliğine saygı vurgusu yaptı. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu ise topu orduya attığı hissedilen bir açıklamayla Türk Silahlı Kuvvetleri'nden aldığımız bilgiye göre sivillere yönelik bir saldırımız olmamıştır dedi. Saldırıyı terör örgütlerinin gerçekleştirdiğini iddia etti. Hemen ardından P K K'nın askeri kanadı H P G, o bölgede bize bağlı bir güç yok, Türk ordusunun hakim olduğu tepeler var açıklaması yaptı. Tabii ki merkez medya derhal kafasını kuma gömdü. Saldırıyı kınayan herkes, hatta Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu siviller için başsağlığı mesajı yayınlarken Cumhuriyet Halk Partisi saldırıya uğrayan büyükelçilik için Dışişleri Bakanı'na geçmiş olsun dedi. Bu da Erdoğan'ın milli birlik havasında seçim taktiğinin ne kadar işlevsel olabileceğini bir kez daha gösterdi. En kritik aylara girdik. Başta muhalefet olmak üzere herkesin her türlü provokasyona karşı son derece uyanık olması ve oyuna gelmemesi hayati önemde.